Elif'in Mutfağı'ndan merhabalar. Artık hazırını almak istemeyeceğiniz yumuşacık ve çok lezzetli kıymalı kır pidesi tarifini paylaşmak istiyorum. Yoğurma kabına 2 su bardağı ılık suyu alalım. Üzerine 1 yemek kaşığı şeker ve 1 paket instant maya ekleyip karıştıralım. Yarım çay bardağı sıvı yağ ekleyip tekrar karıştıralım. İlk etapta 4 su bardağı un ekledim. Üzerine 1 tatlı kaşığı kadar tuz ekleyip ununu azar azar ilave ederek karıştırmaya devam edelim. Hamur toparlandığında ununu azar azar ilave ederek elimizle yoğuralım. Ben toplamda 5,5 su bardağı un kullandım. Videoda gördüğünüz gibi hafifçe ele yapışan yumuşak kıvamlı bir hamur olması gerekli. Hamuru iyice yoğurduktan sonra üzerini kapatıp ılık bir ortamda 45 dakika kadar mayalanmaya bırakalım. Hamur mayalanırken iç harcımızı hazırlayalım. 400 gram kadar orta yağlı kıymayı karıştırma kabının içerisine alalım. Üzerine 1 adet küçük küçük doğranmış kuru soğan, 1-2 adet küçük doğranmış sivri biber, 1 adet küçük boy yine küçük küçük doğranmış kırmızı kapya biber, 2 adet orta boy domatesin kabuklarını soyarak yine küçük küçük doğrayıp ekleyelim. 1 tatlı kaşığı kadar tuz, yarım çay kaşığı kadar karabiber ve 1 çay kaşığı kadar pul biber ekleyip iyice karışana kadar yoğuralım. Kıvamı bana biraz koyu gibi geldi. Yaklaşık çeyrek su bardağı kadar su ekledim. Tekrardan iyice karıştıralım. Harcımızı bir kenara alalım. Mayalanan hamurumuzun havasını alarak unlanmış tezgahın üzerine alalım. Gördüğünüz gibi oldukça yumuşak kıvamlı bir hamur. Üzerine tekrar biraz un serperek bezelere bölelim. Ben 14 eşit bezeye böldüm. Yuvarlayıp un serpilmiş bir tepsinin üzerine yerleştirelim. Üzerinin kurumaması için buzdolabı poşetiyle örtelim. Bu aşamada hamurlarımızı bekletmeden hemen açabiliriz. Tezgahın üzerine biraz un serpip merdane yardımıyla oval bir şekilde açalım. Hamurun üzerine birkaç kaşık kadar iç harcından ekleyip videoda gördüğünüz gibi hamurun üzerine yayalım. Daha sonra videoda gördüğünüz gibi kapatalım.
Sıkıca kapandığından emin olup elimizle üzerine hafifçe bastırarak düzeltelim. Ve yağlı kağıt serilmiş tepsiye aralıklı olarak yerleştirelim. Bir tepsi dolana kadar aynı şekilde pidelerimizin şeklini verip hazırlayalım. Gördüğünüz gibi bir fırın tepsisine 5 tane pide sığdı. 2 adet yumurta sarısını pidelerin üzerine sürelim. Hazır olan pidelerimizi hiç bekletmeden fırına verelim. 180-190 derecelik ısınmış alt üst ayar fırında üzerleri kızarana kadar yaklaşık 20-25 dakika kadar pişmeye bırakalım. Nar gibi kızaran pidelerimizi fırından alalım. Gördüğünüz gibi bu tarifle bol miktarda pidemiz çıkıyor. Hatta 4 tanesi daha fırında pişiyor. Doyurucu, yumuşacık ve çok lezzetli kır pidemiz servis için hazır. Videoda gördüğünüz gibi nar gibi kızardı ve yumuşacık oldu. İç dokusu da gördüğünüz gibi. Şöyle bir taneyi de bıçakla bölerek sizlere göstermek istiyorum. Umarım tarifimi sizler de dener ve beğenirsiniz. Videomu buraya kadar izleyip beğendiyseniz beğeni, yorum ve paylaşımlarınızla bana destek olabilirsiniz. İzlediğiniz için ve ilginiz için teşekkürler.